Evet gençler, devam ediyoruz birey ve toplum test çözümlerine. Başlayalım. bir. Haksızlıklara dayanamıyorum. Etrafında olup biten şeylere kayıtsız kalanlara hayret ediyorum. Arkadaşlarımın kötü ve zor günlerinde yanlarında olmaktan mutlu oluyorum. Çünkü üzüntüler paylaşıldıkça küçülür, sevinçler paylaşıldıkça büyür. Duygu ve düşüncelerini yukarıdaki gibi açıklayan birisi için aşağıdakilerden hangisini kesin olarak söyleyebiliriz? <clears throat> A. Çalışkandır. B. Duyarlıdır. C. Hoşgörülüdür. D. Mutludur. Etrafında olan biten şeylere duyarsız, kayıtsız kalmamak bir duyarlılık göstergesidir çocuklar. iki. Atatürk ilkelerine ve inkılaplarına sahip çıkmalıyız. İç ve dış düşmanlara karşı uyanık olmalıyız. Milli değerlerimizi korumalıyız. Yukarıdaki görüşlere sahip olan bir kimse için öncelikle hangisini söyleyebiliriz? Cumhuriyeti korumayı amaçlamıştır. Milli ekonomiyi güçlendirmeyi amaçlamıştır. Vatanımızı güzelleştirmeyi amaçlamıştır. Türk ordusunu güçlendirmeyi amaçlamıştır. Atatürk ilkelerine ve inkılaplarına, iç ve dış düşmanlara karşı uyanık olmak. Bunlar hepsi Cumhuriyeti korumaya yönelik <clears throat> düşüncelerdir. üç. Kimsenin fikrine ve vicdanına egemen olunamaz. Kimsenin fikrine ve vicdanına egemen olunamaz. Atatürk yukarıdaki sözüyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istiyor olabilir? A. Eğitim hakkını, B. Ekonomik bağımsızlığını, C. Düş- özel yaşamın gizliliğini, D. Düşünce ve vicdan, vicdan hürriyetini. Değil mi? Vicdandan bahsediyor. dört. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Olayların zamana göre dizimi kronoloji. Doğru. Bireysel farklılıklarımızdan birisi yemek yemek. Hmm, buna bir soru işareti. Bir şahsın soyunu gösteren şemaya soy ağacı. Evet. Nüfus cüzdanının verildiği yer nüfus müdürlüğü. Evet, bireysel farklılıklarımızdan biri değildir. Yemek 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 bir ihtiyaçtır çocuklar, değil mi? beş. Aşağıdakilerden hangisi resmi kimlik kartı değildir? Evlilik cüzdanı resmi kimlik kartı sayılır. Ehliyet sayılır. Pasaport sayılır. Ancak spor kulübü kartı resmi kimlik belgesi sayılmaz. Aile soy ağacını araştıran bir öğrenci aşağıdakilerden hangisinde geçmişe ait izler bulamaz? Aile büyüklerinden kalan eşyalarda bulur. Yazılmış eski mektuplarda bulur. Elektronik postalarda, eğer bundan yüz yıl sonra yaşayan birisi olsaydı evet, o elektronik postalardan geçmişe ait izler bulabilirdi. Ama şu an bizim çağımızda yaşayanlar, bizim e, nenelerimiz, dedelerimiz de elektronik posta diye bir şey olmadığı için bundan bir şey bulamaz. Ama eski fotoğraflardan da ne yapar? Bulabilir. Devam edelim.
İnsan kendi milletinin varlığını ve mutluluğunu düşündüğü kadar başkalarının da varlığını ve mutluluğunu düşünmelidir. Atatürk'ün bu sözlerini aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendiremeyiz? A. Millet sevgisiyle ilişkilenir çünkü milletten bahsediyor. İnsan sevgisiyle, evet, çünkü diğer insanları da düşünün. Dünya barışı, bunu düşünmek zaten barışı getirir. Ulus ayrımcılığından bahsediyor mu Atatürk burada? Hayır, hiç öyle bir düşüncesi hiçbir zaman olmamıştır zaten Atatürk'ün. Ali fotoğraf çekmeyi, Ahmet de resim yapmayı seviyor. Yukarıdaki bilgilere göre öğrencilerin hangi özelliklerinden bahsedilmiştir? Fiziksel özellikleri, kişilik özellikleri, ilgileri ve yetenekleri, duygusal özellikleri. Tabii ki de ilgileri ve yetenekleri. Devam edelim. Ordu yok, kurulur. Para yok, bulunur. Düşman çok, yenilir. Tüm dediklerini yaptı. Yukarıdaki metinde Atatürk ile yapılan bir konuşma verilmiştir. Bu metne göre Atatürk'ün kişisel özelliği aşağıdakilerden hangisinde ifade edilmektedir? Bu soruyu doğru cevaplamanız lazım. Zekidir, çalışkandır. Evet öyledir ama burada ondan bahsetmiyor. Bilim ve sanata önem verir. Evet öyledir ama yine burada ondan bahsetmiyor. Yenilikçidir. Evet öyledir ama burada bahsettiği o değil. Zorluklar karşısında yılmaz. Yok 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 deniyor ama o her seferinde olabileceğini söylüyor. Zorluklar karşısında ne yapmıyor çocuklar? Yılmıyor. on. Bu da onun bir kişilik özelliğidir. Esma tiyatroya çok ilgi duyuyor. Tiyatroların kostümlerine, makyajlarına, danslarına dikkatle bakıyor. Yukarıdaki açıklamaya göre Esra hakkında hangisi söylenebilir? Tiyatroya karşı ilgisi yoktur. Olur mu? İlgisi var ki bu kadar merakla bakıyor. Dans etmeyi çok seviyor. E, danslarına dikkatle baktığına göre seviyordur. E, tiyatro ilgisini çekiyor, çekiyordur. Büyüdüğünde kostüm tasarımı yapmak istiyor. Kostümlerine de bakıyorsa evet. Yani dans, tiyatro ve kostümlerle ilgilendiğine göre bunlarla ilgili bir şey yapabilir ama tiyatroya karşı ilgisi yoktur diyemeyiz. Çok saçma olur. Ay pardon. Hangisi söylenebilir? Çok affedersiniz. Hangisi söylenebilir? Net söyleneni soruyor. Dans etmeyi çok seviyor. Tiyatro, tiyatro ilgisini çekiyor. Kesinlikle en çok ilgisini çeken bu. Tiyatro ilgisini çekiyor. Araba kullanabilme yetkisini gösteren belge aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de ehliyettir. Basit soru. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Aksaray'da doğdum. Benle birlikte doğmuş bu kişi. bir yetmiş sant-, yüz yetmiş santimetre boyunda, altmış beş kilogram ağırlığındayım. Çok duygusal ve yardımseverim. İnsanların sıkıntılarını azaltmak, onları sağlığına kavuşturmak için doktor oldum. Kendisini yukarıda gibi, yukarıdaki gibi tanıtan bir kişi hangi özelliğine değinmemiştir? İlgi ve yeteneklerinden bahsediyor mu çocuklar? Fiziksel özelliklerinden, boyundan, ağırlığından bahsediyor. Eğitim durumundan bahsediyor mu çocuklar? Doktor oldum diyor. Kişilik özelliklerinden bahsediyor mu?